O bir T-Rex'in iki katı kadar büyüklüğünde, çeneleri arabaları ezecek kadar büyük ve aynı anda birçok insanı yutabilir. Bu eski canavar megalodon köpek balığı olarak bilinir. Bu tür eğer hiç ortadan kaybolmasaydı hayatımız üzerindeki etkisi şaşırtıcı derecede büyük olurdu. Öyleyse okyanuslarımızı nasıl değiştirirlerdi? Bu insanlar için bir tehdit oluşturur muydu? Peki bu canlıların bunca zamandır okyanuslarımızın derinliklerinde pusuda olma ihtimali var mıdır? Yıllar geçtikçe internette birkaç megalodon raporu yayınlandı. Birçoğu bu dev köpek balıklarının hiçbir zaman neslinin tükenmediğini ve okyanusun en derin kısmında saklandıklarını iddia ediyor. Yani Mariana Çukuru'nda. Elbette bunu doğrulamak için oraya dalmamız imkansız. Ancak bilim insanları bugün bu raporları çürütmek için yeterli kanıt bulunduğuna inanıyor. Megalodon köpek balıkları hala var olsaydı mutlaka haberimiz olurdu. Ayrıca okyanuslarımız çok daha tehlikeli olurdu. Ancak megalodon köpek balıklarının bunca zamandır saklanmadığını şu şekilde biliyoruz. İlk olarak megalodon köpek balıkları hala okyanuslarımızda dolaşıyor olsalardı gidecekleri son yer Mariana Çukuru olurdu. Neden mi? Çok basit. Megalodonlar ılık su canlıları olduklarından Mariana Çukuru'nun dondurucu soğuğunda yaşayamazlardı. Bu devasa köpek balıkları hala var olsaydı diğer büyük deniz canlılarının üzerinde kendilerine özgü dev ısırık izlerine rastlanılırdı. Ayrıca şimdiye kadar büyük olasılıkla en az bir adet bu canlının iskeletinden bulmuş olurduk ama bulunmadı. Böylesi tarih öncesi canavarlardan bulduğumuz tek kalıntı dişleriydi ve onlardan bol miktarda bulduk. Megalodon dişlerinin bulunması bu kadar kolay olmasının nedeni ise kendilerinin tonlarca diş üretmeleridir. Yaşamlarının sadece ilk dönemlerinde diş üreten insanlardan farklı olarak köpek balıkları yaşamları boyunca yeni diş üretmeye devam eder ve neredeyse 2 haftada bir mevcut dişlerini kaybederler. Dişleri okyanusun dibine batar ya da muhtemelen fosilleşirler. Çoğu megalodonun yaşamları boyunca yaklaşık 40 bin adet diş ürettiği düşünülmektedir. Bu da keşfedilecek çok sayıda kalıntı olduğu anlamına gelir. Ancak hiçbir zaman bütünüyle bir megalodon bulamadığımız için onlar hakkında hala bilmediğimiz çok şey var. İşte şimdiye kadar keşfettiklerimiz. Megalodon köpek balıkları ilk olarak 16 milyon yıl önce ortaya çıktı ve okyanusa hakim olan yırtıcılardı. 10 ila 18 metre arasında olan bu dev canavarlar balıktan yunuslara ve hatta balinalara kadar her şeye saldırıyorlardı. Sonra yaklaşık 2 milyon yıl önce yeryüzünden kayboldular ve bilim insanları neden kaybolduklarını keşfedemediler. İleri sürülen teorilerden biri gıda kaynaklarındaki olası düşüşün yanı sıra yiyecek için artan rekabetti.
Daha ilgi çekici bir başka teori ise megalodonların okyanusun soğumasına adapte olamadığı ve avlarının onlardan kaçmak için daha soğuk sulara geçmeye devam ettiğiydi. Yok olmalarının nedeni ne olursa olsun eğer hayatta kalsalardı okyanuslarımızın bugün ne kadar farklı olacağını hayal edin. Bir megalodonun günde yaklaşık 1100 kilo yiyecek ile beslendiği tahmin edilmektedir. Hala var olsalardı ve bu denli beslenselerdi okyanusta insanlara yetecek kadar balık kalmazdı. Balıkçılık endüstrisi için tek sorun bu olmazdı. Megalodonlar bazı katil balinaların yaptığı gibi balıkçı teknelerini takip ederek yakaladıkları balıkları çalarken de etrafta görülebilirlerdi. Okyanus sıcaklıkları ısındıkça megalodonlar büyür ve çoğalırlardı. Bu da suda bu dev hayvanlardan daha fazla bulunmasına neden olurdu. Bu nakliye operasyonları yolcu gemileri ve hatta gezi tekneleri için de sorun yaratabilirdi. Megalodonlar ılık ve sığ sularda doğum yaparlardı. Bu sebepten plajda yüzmek insanlar için çok tehlikeli olabilirdi. Peki sizce hiçbir hayvan kaybolmasaydı gezegenimiz nasıl görünürdü? Belki bir gün, kim bilir, eski hayvanları ya da nesli tükenmiş hayvanları tekrar ortaya çıkarabiliriz. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.